Evet değerli dostlar, çeşitli videolardan merhabalar. Gördüğünüz üzere motosikletimizin marş dişlisi arkadaşlar bazen marş dişlisi arkadaşlar kaçırıyor. Bu da bazen de çalışıyor. Bu da arkadaşlar dişlinin sıyırdığı yere denk geldiği zaman dinamo dişlisi çalışmıyor. Ama biraz daha böyle sıyırılmayan bir yere geldiği zaman motosiklet çalışıyor. Bu da marş dişlimizin arkadaşlar artık özelliğini yitirmesinden kaynaklanıyor. Evet değerli dostlar, marş dişlisi değiştirmeyi sizlere göstereceğiz. Ancak onun öncesinde, yani bir sonraki videolarda arkadaşlar, bugün için demiyorum, bir sonraki videolarda arkadaşlar motosikletimizin silindirini, kayışını, ondan sonra güçlendirilmiş ön varyatörü yani ağır bagalı, siboplarını, bunlar arkadaşlar komple motosikleti motordan söküp hep birlikte arkadaşlar değiştireceğiz. Yine videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere bu parçaları tanıtalım. Parça kalitesi önemli mi değil mi onu sizlere anlatmaya çalışalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ön varyatör M S R kaliteli arkadaşlar. Kaliteli malzeme aldığınız zaman sizi yolda bırakmaz. Hem güçlü bir tepkime gösterir motosiklet kalkışlarında, hem de sizi arkadaşlar mahcup etmez. Fiyatı ön varyatörü sizlere göstereyim arkadaşlar. Ön varyatör gördüğünüz üzere, içinden çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ön varyatör şu şekilde üst, üst kapağı var. İçinde arkadaşlar ağırlaştırılmış bagalar mevcut. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar dişlisi görüyorsunuz. Varyatör dişlisi ve soğutma için sökmek istemiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere soğutma pervanesi, yine çalıştırma, ayakla çalıştırma dişlisi mevcut. Tabi bunları sizlere arkadaşlar ben ne zaman göstereceğim? MOSFET'in silindirini değiştireceğim zaman. Bu da değerli dostlar seksenlik silindirimiz mevcut. Bunları arkadaşlar sizlere göstereceğim ama bugün değil, sadece bilin diye göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bakın, kaliteli bir marka görüyorsunuz. Ve altı yüz elli lira arkadaşlar, üç yüz elli liraya da silindir var. Biz en kaliteli malzemeyi kullanıyoruz. Bu durumlarda kaliteli malzeme kullanmaya arkadaşlar dikkat edin. Özellikle silindir. Yani kalitesiz malzeme alırsınız, bugün yarın ufak bir sıkıştırmada silindir çizilir, sizi yolda bırakır. Burada üst kapak keçelerimiz falan var ama arkadaşlar onları dediğim gibi MOSFET'i yapacağımız zaman sizlere tek tek göstereceğiz. Bizi gerçekten izlemeye ve takip, takip etmeye devam edin. Evet, evet dostlar, gördüğünüz üzere kayışımız Bando. Ben daha önce arkadaşlar hep Continental sizlere tavsiye ediyordum ama Bando'yu da ilk defa sizinle birlikte arkadaşlar denemeyi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla onu da bugün takmayacağız. Burada arkadaşlar siboplarımız mevcut. Şöyle değerli dostlar, emme ve emme ve egzoz olmak üzere iki adet arkadaşlar sibobumuz mevcut. Üst silindir kapağını değiştirdiğimiz zaman bunu da değiştireceğiz. Ve şurada da sibop pimlerimiz var arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar asıl konumuz neydi? Gördüğünüz üzere marş dişlisini değiştirmek. Asıl konumuz bu arkadaşlar. Yani MOSFET'imiz otuz altı bin üç yüz elli yedi kilometrede olması sebebiyle zaman zaman marş dişlimiz artık arkadaşlar kaçırmaya başladı. Dolayısıyla marş dişimizi yenilemekte fayda var. yüz kırk lira fiyatı. Burada arkadaşlar yürüyen grubu kapağımızı sökeceğiz. Gördüğünüz üzere sekiz milimlik lokma anahtarıyla. Evet değerli dostlar, her zaman lokma anahtarınız olsun şart arkadaşlar. Çok önemli. Bu her zaman envanteriniz arasında olsun. Sırasıyla sökelim.
Tabi arkadaşlar takarken fren e, telini tutma aparatlarını takmayı unutmayınız. Görüyorsunuz. Bunları takmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, kapağımızı şöyle söküp alıyoruz gördüğünüz üzere. Tabi değerli dostlar, silindir kapağımızı bizler değiştireceğimiz zaman ön varyatör, kayışımızı, arka debriyajımızı, arka debriyaj hariç tüm parçaları değiştireceğiz. Zaten şu an marş dişlisini değiştireceğiz. Ve komple içini arkadaşlar yıkayacağız. Tertemiz. Tiner, tiner ya da benzinle. Şimdilik arkadaşlar konumuz marş dişlisini değiştirmek. Şu şekil gördüğünüz üzere arkadaşlar çekiyoruz ve çıkarıyoruz. Zaten arkadaşlar şurada bir boşluk var. Yani ön varyatörü sökmeden takabilmemiz için bir boşluk var. Boşluğa şu şekilde arkadaşlar yapıp yeniden ne yapıyoruz? Yerine takmış oluyoruz. Şu şekil görüyorsunuz. Tekrar çıkaralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tekrar çıkarmış olduk. Evet değerli dostlar, eski dişlimiz, yeni dişlimiz. Eski dişlimiz, yeni dişimiz. Eski dişimiz de arkadaşlar şöyle baktığım zaman sıyırmalar. Bakın arkadaşlar sıyırmalar mevcut. Görüyorsunuz. Artık özelliğini yitirmiş durumda. Yeni dişimizde ise arkadaşlar öyle bir şey söz konusu bile değil. Yeni dişli arkadaşlar fabrikadan zaten yağlı olarak geliyor ama biz yine şu ucunu şöyle bir yağlayalım. Şöyle bir krez yağımız var. Krez, krez yağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil alalım. Görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yuvaya biraz iteleyelim. Yeterli değil dostlar. Eski dişimizi arkadaşlar şöyle yeni dişimizin kabının içine koyup ağzımızı kapatıp ağzını kapatıp kaldıralım. Yeni dişimizi gördüğünüz üzere arkadaşlar şu şekil yuvadan şöyle döndürüp iteliyoruz. Gördüğünüz üzere. Tam oturup oturmadığını arkadaşlar bakın. Evet. Tam oturmuş durumda. Evet değerli dostlar taktık. Bu şekilde çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar tutan kapak olmadığından, yani şu kısmı tutan kapak olmadığından, milin karşılığını tutan kapak olmadığından arkadaşlar yerinden çıkar ve yeni dişliğiyle bir şekilde bir yerlerinden sıyırırsınız. Kullanımı düşer yani. Kullanım süresi düşer. Dolayısıyla kapağı takmadan çalıştırmayın. Kapağımızı aldık.
Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar yerine oturtturduk. Civata, civatalarımızı tek tek şu şekil oturtuyoruz. Da fren teli aparatını unutmayalım arkadaşlar. Boş civata boşluklarını alıyoruz. Onu da çapraz alalım arkadaşlar boşlukları. Esneme kayma yapmasın. Evet, çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Yeterli. Yeterli. Çok sıkarsak dişleri bozarız arkadaşlar. Alüminyum yap-, malzemeden yapılı. Evet. Evet değerli dostlarım, bu vesileyle marş dişlisi değiştirme operasyonumuz sona ermiştir. Şimdi bakalım. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz scooter marş dişlisi nasıl değiştirilirdi? Onu hep birlikte işlemiş olduk. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımızda birçok çeşit çeşit videolar mevcut olup sizler de kendinize bir şeyler katabilmek için kanalımıza abone olmayı asla ihmal etmeyiniz. Zira herkese ama hepinize hitap edebilecek bir videomuz mevcuttur. Özellikle scooter kullanıcıları, kanalımız arkadaşlar her iş ve işlemlerde sizlere her şeyi A'dan Z'ye göstermekte. Bir sonraki bölümlerde ve bir sonraki çeşit çeşit videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.